Merhaba, ben Doktor Gerçek Aydın. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Siirt doğumluyum. Çok uzun süredir çocukluğumun geçtiği Bursa'da yaşamaktayım. İlk orta ve lise eğitimimi Bursa'da aldıktan sonra tıp fakültesini İstanbul Marmara İngilizce Tıp Fakültesi'nde bitirdikten sonra tekrar şehrime döndüm. Uludağ Üniversitesi'nde kadın hastalık ve doğum uzmanı oldum. Daha sonra daha çok tüp bebekle ilgilenmek istediğim için Sağlık Bakanlığı'nın sertifikasyon programını tamamladıktan sonra yaklaşık sekiz yıldır tüp bebekle ilgilenmekteyim. yedi yıldır da şu anda bulunmakta olduğum Eurofertil bünyesinde medikal direktör ve ünite sorumlusu olarak görev alıyorum. Aynı zamanda İstanbul'da bir üniversite hastanesinde eğitim, öğretim üyeliği yapmaktayım. İlgilendiğim alanlar daha çok tüp bebek ve kapalı cerrahi, endoskopik cerrahi. Tıp dışında daha çok ahşap tornayla ve futbolla ilgileniyorum. Sanat müziğiyle ilgileniyorum. Amatör bir koro üyesiyim diyebilirim. Bunun dışında en büyük hani zevki müzik dinlemek, seyahat etmek diyebilirim.